Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak? Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Sizden ricam zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyici özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Kim izliyorsa bu falı onun niyetine açıyorum, onun niyetine gönderiyorum. Zil bildirimlerinin tümünü işaretlerseniz bildirimler geliyor, yoksa gelmiyor güzel insanlar. Bakalım neler çıkacak. Sizden ricam dileğinizi tutun. Başlıyor. İyi ki varsınız güzel insanlar. Bakın bu fincanınızın içi güzel dostlarım. Şöyle bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak bugünkü falınızda dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ayağınızı çok sağlam tahtaya basacaksınız siz. Hem de bu yıl içerisinde. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek bu yıl içerisinde ayağınızı çok sağlam bir tahtaya bakıyorsunuz, basıyorsunuz. Burada uzun bir tahta var. O kadar güçlü, sağlam çıkmış ki. Bu tahta arkadaşlar sizi kurtaracak bir tahta olacak arkadaşlar. Bu işinizle alakalı olacak. İşinizi çok sağlam, çok güçlü bir şekilde ayaklarınızı sağlam bir şekilde basıyorsunuz. Hem de bu yıl içerisinde dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada arkadaşlar çok önemli bir olaya şahit olacaksınız. <laughs> Diyeceksiniz evet ben de bu olaya şahit oldum. Kendi gözümle gördüm. Böyle bir şahitlik yapacaksınız siz. Hatta mahkemede bu şahitliği yapıyorsunuz, gerçekleştiriyorsunuz. Ve çok da güzel olacak sizin için bu şahitlik. Yani bir kişiyi bir şeyden kurtaracaksınız yani öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar burada elinizde büyük bir kalem var. Uzun ama büyük bir kalem. Bu kalemi almışsınız, imza atmaya gidiyorsunuz. Yani siz hayalleriniz için imza atacaksınız. Ve ne yapıp ne edip bu hayallerinizi de gerçekleştireceksiniz. Hayalleriniz için bu imzayı çünkü atıyorsunuz dostlarım. Umarım hayırlısı olur. Hak etmişsiniz, hak ettiğinizi de alıyorsunuz. Burada arkadaşlar Fatma'nın F'si, Sivas, Edirne, İzmir, üzümün Ü'sü, bu harflerle ilgili bir bayanı tanıyor musunuz siz? Bu harfler isminde de olabilir, soy isimde de olabilir. Bu bayan sizden bir şey saklıyor. Söyleyemiyor ama. Saklıyor ama söyleyemiyor. Bunu tahmin edeceksiniz siz. Bir şeyler var bunda ya, saklıyor benimle ilgili diyorsunuz. Bunu öğreneceksiniz. Yani ne saklıyormuş, ne gizliyormuş bunu yakın bir zamanda siz öğreneceksiniz dostlarım. Onu net belirteyim size.
Tam bir şeyler yapacağım derken başka bir şeyler çıkıyor. Bir engel çıkıyor. Yani iş mi kuracağım, özel hayatıma daimi devam edeceğim ya da evliliğime, çocuklarımla yine ekstra bir şey çıkıyor diyorsunuz. Tam bir güzel adım atacağım, bir şeylerle uğraşıyorum diyorsunuz. Ama en azından üstesinden geliyorsunuz arkadaşlar. Uğraşıyorsunuz ama üstesinden de geliyorsunuz. Siz çok güçlüsünüz, çok da azimlisiniz. Bunların üstesinden geleceksiniz dostlarım. Burada arkadaşlar sımsıkı boynunuza sarılacak bir karşı cins var. Yola çıkmış geliyor ve boynunuza sımsıkı sarılacak. Bu kişi sizi çok seviyor, çok nazarlı bir kişi ama. Bu kişiye çabuk nazar değiyor. Yani bu aklınızdaki kişiye öyle böyle değil. O kadar o kadar çok <coughs> nazar değiyor ki çok nazarlı bir insan. O yüzden sizin e, aranızda bir kara kedi de görüyorum. Onu söyleyeyim. O gidiyor, o nazar da gidiyor. Bu kişi gelip boynunuza böyle sımsıkı sarılacak arkadaşlar. Sizi yani öyle böyle değil, bayağı bir özlemiş. Sımsıkı sarılıyor ve size anlatması gereken bazı şeyler var. Onları da anlatıyor dostlarım. Yani aranızda gizli saklı bir şey kalmayacak ama onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar büyük bir örümcek ağı var. <clears throat> Sizin tam da önünüzde. Siz bu örümcek ağını buluyorsunuz. Ve kimmiş, neyin nesiymiş de yakalıyorsunuz. Önünüzde bir örümcek ağı var. Sizin önünüzü böyle kapatan bir kişi. Bunu buluyorsunuz. Burada bir bayan, <clears throat> yaşlı bir bayan böyle bir diz çökmüş, bacaklarının üstünde para sayıyor. <clears throat> Böyle sanki ortalıkta. Yani bu kişi siz ya da haneden biri olabilir. Yakınızdan olabilir. Bunu uyarmanız lazım. Çok böyle bir şeylerini gösteriyor. Altınını, paranı çok gösteriyor. Yani göze batar, Allah korusun. Ortalık zaten kötü. Yani böyle şeyleri kimsenin yanında zaten yapmamak lazım dostlarım. Size arkadaşlar çok güzel bir kapı açılıyor. Bu evlilik kapısı. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Burada çok güzel bir evlilik kapısı görüyorum. Allah isteyen herkese yuva, eş, çocuk, para, sağlık, iş. Yani ne istiyorsa Allah isteyen herkese nasip etsin arkadaşlar. Gerçekten nasip kısmet işi bunlar. Ama siz bulacaksınız. Deşe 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 her şeyi bulacaksınız.
Böyle on yedi on sekiz yaşlarında genç bir bayan var. Bu bayan çok temiz kalpli çıkmış. <clears throat> Ee, sizinle ilgili bazı şeyler duyuyor ve size gelip anlatacak. Yani siz tabii ki gözünüze görmediniz, inanmayacaksınız ama yine de böyle bir e, filleneceksiniz yani. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bakın şurada bir bayan var. Görüyor musunuz? Elinde de kocaman bir işaret var. Buradaki deveyi görüyor musunuz? Size bağlanıyor. Bakın. Deve ve zürafaya da benzettim ben bunu. Bir bayan size bir miras bırakabilir haneye. Elinde kocaman zafer işareti ve önünde ışık var. Önünde yüklü bir deve var. Bu kadın size çok güzel bir miras bırakabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bu orta boylarda, hafif kilosu var. Orta yaşlı bir bayan. Yani bu kişi size dediğim gibi miras bırakabilir dostlarım. Onu söyleyeyim size. Olmasını istediğiniz çok fazla şeyler var. Bunlar için çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bunları inşallah olduracaksınız arkadaşlar. Yani neyin olmasını istiyorsanız bunları teker teker adım adım hepsini böyle bir olduracaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Bu da arkadaşlar yeni bir ağaç dikiyorsunuz siz. Yani bunu besleyeceksiniz, büyüteceksiniz ve sizin olacak. Zamanı gelince de karınızı alacaksınız. Çok güzel yeni bir ağaç büyütmeye karar vermişsiniz ve büyüteceksiniz de dostlarım. Onu söyleyeyim size. Çalışma yapacaksınız siz. Yani hayatımı daha iyi şartlara getirmem için sevdiklerimi, ailemi çalışma yapacağım diyorsunuz ve çok güzel bir çalışma yapacaksınız. Kafanızda böyle bir kuracaksınız. Onları teker teker de gerçekleştireceksiniz. Burada çok eski bir müstakil ev var. Bu evi satıyorsunuz. O ev yıkılacak, oraya başka bir ev yapacak başkası. <coughs> O evi satıyorsunuz. O ev üç kişinin, herkes de payını alacak burada arkadaşlar. Müstakil eski, çok eski bir ev çıkmış. Burada bir adamın karın ağrısı var size karşı. Ya karın ağrın neyse söyle, ne ağzında geveliyorsun? Ne gerek var söyle, ben de ona göre bir, bir şey diyeyim yani. Olur ya da olmaz diyeyim ya da yapacağız yapmayacağız diyeyim. Burada karın ağrısı olan e, bir adam var. Esmer, zayıf, kirli sakallı, yoğun saçları olan bir adam. Bunun karın ağrısını öğreneceksiniz. Bu adamın derdi neymiş öğreneceksiniz.
Burada arkadaşlar, burada bir zayıflama diyetine başlayacak. Bu siz olursunuz, haneden olur, sağlığınız için, kendinizi daha iyi hissetmek için, daha dinç hissetmek için bunu yapabilirsiniz. Özgüveniniz yüksek, direnciniz yüksek. Siz ne yapıp ne edip bunu başaracaksınız. Çok azimlisiniz çünkü istedikten sonra siz her şeyi yaparsınız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, size uzanan bir el var burada. Çok güzel bir el ama. Bu el size uzanıyor ve sizi çok güzel bir yere götürecek. Yani sevgiliniz, nişanlınız ya da eşiniz sizin elinizden tutuyor ve sizi çok güzel bir yere götürecek arkadaşlar. Yani bakalım nereye götürecek. Burada size bir e, sürprizde de, büyük bir sürprize de karşılaşabilirsiniz. Arkadaşlar kendinizi birine karşı savunacaksınız. Biri gelip size işte sen şöyle yapmışsın, sen böyle yapmışsın diyecek. Siz kendinizi tabii ki savunacaksınız. Çünkü haklısınız. Haksız olsam söylerdim diyeceksiniz. Haklısınız. Ama o kişi sonra çok pişman olacak. Siz çünkü haklı olduğunuzu biliyor. Burada arkadaşlar yakınlarınızdan bir bebek haberi alabilirsiniz. Allah doğru zamanda doğru şekilde isteyen herkese sağlıklı, sıhhatli nasip etsin arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, iki kişi bir anlaşma yapıp siz farklı bir şehre gideceksiniz. Orada böyle bir şeyler araştıracaksınız mı, bulacaksınız mı? İki kişi gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle pala bıyıklı bir adam tanıyor musunuz? Çok az sakalı var. Böyle pala bıyıklı, buğday tenli. Bu renkli gözlü de olabilir. Öyle söyleyeyim. Bu adam sizi çok düşünüyor. Yani kesin ve net diyorum, bu adam sizi öyle böyle değil. Hem de sizi bayağı böyle bir düşünüyor bu adam arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Tam düşecekken biri sizi tutuyor. Yani siz ben tam düştüm derken biri geliyor sizi çok güzel bir şekilde tutuyor arkadaşlar. Sizi mutlu edecek biri, öyle diyeyim size. Böyle bir farklı bir şehre gidip böyle bir gezmeye gideceksiniz. Orayı bayağıdır gitmek istiyorsunuz. Gidememişsiniz ama gideceksiniz. Arkadaşlar sizi dolduruşa getirmeye çalışan biri var. Sosyal çevrenizde. Yani bu sevgilinizle, nişanlınızla, eşinizle alakalı olabilir. Sizi böyle dolduruşa getiriyor. Sanki böyle aranız bozulsun. Onun bozuk, onun yok. Bundan da kaynaklanıyor olabilir. Bu konuda dikkatli olun. Kimsenin dolduruşuna, gazına gelmeyin arkadaşlar. Burada çünkü etrafınızda çok böyle akrepler var, yengeçler var. Onu diyeyim size. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım.
Şöyle sallayalım. Evet. Arkadaşlar çok dolu dolu bir ay geliyor. Yani siz Nisan Mayıs ayından sonra <coughs> çok dolu dolu bir ay gelecek. Bu ay sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir ay olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Siz dileğiniz için büyük bir şey yapacaksınız. Başaracaksınız, bir riske gireceksiniz. Ondan sonra dileğiniz olabilir. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar burada böyle bayağı kalıplı bir adam var. Bakın görüyor musunuz? Bayağı kalıplı bir adam. Bu adam evli, iki tane de çocuğu var. Bak burada da eşi var. Bunlarla sıkıntı yaşıyor. Bu sıkıntıyı çözecek. Bu siz olursunuz. Ailenizden, yakınınızdan olabilir. Bu sıkıntı çözülecek. Burada size uzaktan böyle sinsi sinsi bakan bir adam var. Bunu siz yakın bir zamanda keşfedeceksiniz. Hiç fark etmemişsiniz bile. İşten, güçten, yoğunluktan böyle bir dikkatli bakın. O bakan kişiyi göreceksiniz. Bu iş yerinden biri çıkacak. Zaten tanıyorsunuz ama çok sohbetliğiniz yokmuş. Bu kişinin gerçek niyetini öğreneceksiniz. Elinde çiçeğiyle böceğiyle gelen bir karşı cins görüyorum. Yani sizden özür dileyecek var mı sizi üzen şu anda biri? Yani bu kişi geliyor ve sizden özür diliyor arkadaşlar. Yani onu net e, belirteyim size. Yani bilmiyorum ne zaman özür dileyecek. Bakın on dört Şubat'a da Sevgililer Günü'ne de çok az kaldı. O zaman da olabilir. O zaman bir evlenme teklifi olabilir. Ama e, güzel bir şeyler dönecek böyle. Yavaştan yavaştan <clears throat> aranızda. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim. Niyetleriniz var. Bunlar için dua ediyorsunuz. Ve siz böyle bir namaz kılıp dua edeceksiniz. Dilekleriniz için, niyetleriniz, istekleriniz için. Allah inşallah dualarınızı geri çevirmez. Ben olacağına inanıyorum. Siz de her zaman inanın. <clears throat> Olur arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, kafanızda üç kişi var sizin. Bu üç kişiyle alakalı kafanızda da soru işareti var. Siz bu soru işaretinin cevabını alacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi üç kişiyle alakalı bir soru işareti oluşmuş kafanızda. Bunun cevabını siz ne yapıp ne edip alacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size.
Burada arkadaşlar, burada bir arabaya üç kişi binmiş. Siz gidiyorsunuz. Başka bir şehre gideceksiniz, bir iş var. Bu miras işi. Bunu çözmeniz için üç kişi gidiyorsunuz ve bunu halledip geri döneceksiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Burada sırtınızda çok fazla yükler var. <clears throat> Siz bu yüklerden adım adım teker teker kurtulacaksınız arkadaşlar. Yani bu yükler sizi çok yormuş, çok bunaltmış, şöyle çok daraltmış. Ama bunlardan siz kurtulacaksınız. Dimdik yürüyeceksiniz arkadaşlar. Siz böyle kafanızı aşağı inmişsiniz ama siz bir hata bir şey yapmadınız. Dimdik böyle ayaklarının üzerinde basarak dimdik yürüyeceksiniz. Herkes görecek neyin ne olduğunu. Burada arkadaşlar birini suçüstü yakalayacaksınız. Ben yapmadım, ben etmedim diyor diyor ama ağzında bir şeyler var, saklıyor diye düşünüyorsunuz. Onu takip edeceksiniz. Onu suçüstü yakalayacaksınız güzel insanlar. Onu söyleyeyim size. Siz doğru yoldan şaşmıyorsunuz. Yolunuz o kadar güzel, o kadar çok temiz ki kalbiniz de çok temiz. Bunun mükafatını fazla fazla alacaksınız arkadaşlar. Çok güzel fazla fazla yollarınız da açılacak. Şöyle söyleyeyim. Bir toplantı yapacaksınız siz. Çalıştığınız iş yerinde. Orada büyük bir sürprizle karşılaşacaksınız siz. Yani biri orada size bir sürprizi verecek arkadaşlar. Yani öyle güzel bir sürprizle karşılaşıyorsunuz yani onu söyleyeyim size. Kafanızı çok yormuşsunuz. Acaba arar mı, sorar mı, gelir mi, gelmez mi? Seven insan zaten gelir arkadaşlar. Sevmeyen de gelmez. Bu kişi, şöyle söyleyeyim, kafası çok karışık bu kişinin. Evet seviyor, sevmiyor değil. Ama kafası o kadar çok, o kadar çok karışmış ki bu kişi kendini ilk önce bir toparlaması lazım. Toparlaması lazım. Ondan sonra gelmesi lazım. Kafası çok karışık bu kişinin. <laughs> Ama o kişi sizi seviyor, sevmiyor değil yani. Siz bu aralar böyle kendinizi pek iyi hissetmiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir yorgun, bitkin, halsiz. Biraz kendinizi toparlamanız lazım dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.